Arkadaşlar sporcularımızdan bir kişimiz daha var inşallah. Onlardan bir tanesi. Hani şampiyon oldu zaten, İstanbul şampiyonu, K1 şampiyonu. Türkiye'de de inşallah bir yapacağız. Yapacağız değil mi?
İnşallah hocam.
Yani bir de biliyorsunuz bir low kick alacağım vardı. Eski takipçiler, yani eski izleyenler biliyor. İstanbul maçı, İstanbul'u geçtik. İstanbul'un seferi oldu 75 kiloda.
İnşallah.
Şimdi sıra Türkiye'de. Türkiye'den sonra benden o low kick'i yiyeceksin.
Hayırlısı.
Ama milli olarak dönersen burada binlerin önünde diyorum ki vurmayacağım sana ama Türkiye birincisi olamazsan o low kick'i vuracağım sana.
Hayırlısı olsun, ne diyelim hakkımızda.
Ne diyorsun? Olacağız mı olmayacağız mı?
İnşallah hocam.
Bak bu videoyu atacağım. Maç sonrası da Türkiye Şampiyonası'ndan sonra da tekrar atacağız. Sonucu söyleyeceğiz. Ona göre inanarak söyle, rakiplerine bir korku şey yap yani.
İnşallah hayırlısı olsun.
Hasan Berkaltun'u tanıyacak Türkiye.
İnşallah Tanju Demiral Fight Club'da tanıyacak.
Güzel.